Ramazan'a hazırlık videosundan hepinize selam. Öncelikle takip edip beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. İlk önce mantı yapmayla başladım. Hamurumu yoğurdum, patateslerimi haşladım. Onlar haşlanırken ben de sarmanın içini hazırlayacağım. Normal bir sarma iç hazırladım. Maydanoz, sarımsak, soğan, pirinç ve baharatlarını ekledikten sonra güzelce karıştırdım. O bir tarafta beklerken yapraklarımı hızlıca suya çıkarıp koydum. Ben bütün bunları yaparken patateslerim haşlanmış. Soyup güzelce neye yoğurdum. Ardından mantı hamurumu açmaya gittim ve çok güzel bir şekilde açtıktan sonra kestim ve içini patates harcımla doldurdum. Güzelce unlayıp buzluğa gitmeye hazır hale getirdim. Sonra kaşarlı bir poğaça yapmaya gittim. Süt, su, maya, sıvı yağ, yumurta ve un. Hepsini yoğurduktan sonra hamuru bir saat mayalanmaya bıraktıktan sonra ben güzelce sarmalarımı sardım gördüğünüz gibi. Sarmam bitti, poğaçalarım hazır. Hepsini tepsiye dizdikten sonra tarifinin sadece bende bulunduğu hamurumu aldım ve içini kalan patates harcıyla doldurdum. Ortadan kestim ve sardım. Bunu kesinlikle deneyin, yumuşacık oldu ve tadı gerçekten çok güzel oldu. Bunları da tepsiye dizdikten sonra yumurtanın sarısı ile güzelce üstlerini yağladım ve artık bunlar da pişmeye hazır. yüz seksen derecelik fırında yarım saat pişirdikten sonra videomu burada bitiriyorum. Part iki için takipte kalın.